Bunlar da ortadan kaldırılır ama burada önemli olan irade beyanıdır. Yani AK Parti, M H P ve Büyük Birlik Partisi'nin ortak ortaya koyduğu irade beyanı çok önemlidir ve neticede bu inşallah e, tamamlanacaktır. E, hangi şekilde olursa olsun e, dolayısıyla bu ittifak inşallah sağlanacaktır ve e, yeni sistem zaten bu ittifakın başarısına bağlıdır. Başarılı olacaktır. Yani benim tahminim e, bu ittifak, yani AK Parti, M H P, Büyük Birlik Seçim İttifakı önümüzdeki seçimlerde çok rahatlıkla yüzde elli beşin üzerlerinde, yüzde altmış, elli beş ile altmış arasındaki bir oyla inşallah seçimden galip çıkacaktır ve Türkiye tamamıyla yeni sistemle yönetilmeye başlanacak. Hem yönetimde istikrar sağlanmış olacak hem de mecliste temsilde adalet daha güçlü bir şekilde yerine gelecek.
Toplumdaki yansımalarını o zaman bu ittifakın olumlu görüyorsunuz.
Yani bakın, ben burada vatandaşlarımızla konuşuyoruz. Hem kendi camiamız, partilerimiz, hem normal sokakta işte Hassa'da olsun, Hatay'da olsun esnaflarımızla da görüştük. Ve diyor ki bunu sonuna kadar götürün başkanım diyor. Yani müthiş bir memnuniyet var ve verdiğimiz kararın ne kadar doğru olduğu, durduğumuz yerin ne kadar doğru olduğunu da biz buradan görüyoruz. Biz daha önce de Büyük Birlik Partisi olarak bununla ilgili çok acil tedbirler almasını, cezaların ağırlaştırılmasını, mutlaka ama mutlaka idam cezasının bu suçlar için getirilmesini, ta bundan yıllar önce Kayseri'de biliyorsunuz bir bayram günü iki çocuğumuz kaçırılmıştı ve tecavüze uğradıktan sonra e, katledilmişlerdi alçakça, hunharca. Ta o zamandan beri biz bunu ifade ediyoruz. Referandum yaptık, otuz yılda halkın yüzde doksan sekizi buna evet diyor. Mutlaka bu idam cezasının getirilmesi lazım. Tedbirler Avrupa'yı tedbirlerle sınırlı kalmamalı. Yani çünkü biz biz farklıyız. Yani onların kültürüyle bizim kültürümüz farklı. Onun için elbette ki iyi olanı alırız, doğru olanı alırız ama biz gerçekten kendi kültürümüze göre, bu Türk milletinin kültürüne, yapısına, Türk İslam kültürüne uygun tedbirler almak zorundayız ve dolayısıyla da bunları bir an önce de uygulamaya sokmak zorundayız ve bunu, bu suçu işleyen hainin de mutlaka ama mutlaka cezasını idamla ödemesi lazım.